Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir GTA5 bölümüyle daha birlikteyiz. Bu bölümde GTA 5'te başlıktan ve küçük resimden de gördüğünüz gibi bütün garajlarımı gezdiğim, bütün araba garajlarını, motor garajlarını gezdiğim bir video olacak bu video. Kaç tane araba, yani kaç tane araç göreceğimizi bilmiyorum. Muhtemelen başlığa yazmışımdır. İlk önce dur evlerimizi göstereyim. Evet. Burada benim iki tane evim var. Bir Eclipse Towers 2 var, bir de 3 var. Burada iki tane evimiz var ama bunlardan bir tanesinin garajı tamamen boş. Zaten çok fazla da aracım yok. Burada bir tane tam dolu garajlı apartmanımız var. Yani toplamda iki tane oldu şimdi. Bunlardan biri boş olduğu için onu saymadım. Bir tane de burada var. Bunun da garajı boş diye biliyorum. Ama en çok arabanın bulunduğu yerimiz buradaki ofis garajı arkadaşlar. Ofis garajında yani neredeyse bütün arabalarımı ofis garajına koydum. Yani ofis garajının bayağı bir katları var. İlk önce direkt burada zaten Eclipse Towers'tayız. Burada dolu garajımızı size bir göstereyim. Şimdi Eclipse Towers Penthouse Suite 2 var. Bir de 3 var. Şimdi ben bunların hangisi dolu bilmiyorum. Ama ben bir 3'e gireceğim yani galiba dolu olan 3'te. Değilse de çıkarız, 2'ye geçeriz. İnşallah doldur ki boşmuş. Neyse çıkalım. Eclipse Towers 2'ye girelim. Şöyle Eclipse Towers 2. Ana. Burada benim bir tek şeyim varmış. APC var ama normalde burada Scramjet'le Vigilante de vardı. Ama onlar patladı ve benim şu an onları tamir ettirebilecek param varmış galiba. Dur bir tamir ettirelim onları. Onlar da gelsin buraya, tam dolu bir şey olsun. Morse Mutual. Bakalım bir.
Morse Mutual Insurance, how can we help you?
Şimdi evet, Scramjet. Tamam.
I'll look into it.
Aha, geldiler hemen. Burada gördüğünüz gibi Vigilante var arkadaşlar. Bir de Scramjet var. Ben burada bir tek şeyi seçmedim. Yani seçmedim diyorum ya. Bir tek burada operatörün videosunu çekmedim. Diğer şu üçünün APC, Scramjet ve Vigilante'nin videosunu çektim. Gördüğünüz gibi burada 4 tane aracımız var. Ben bu garajı böyle biraz silahlı ağır araçlar olarak yapmıştım. Aslında operatör çok ağır bir araç değil ama hem uçabildiği hem de bir sürü silahları olduğu için onu da bu kategoriye dahil ettim. Ben buradan Vigilante'yi alıp diğer garajıma geçeceğim. Gezdiğim garajlardan da içinde en çok beğendiğim arabayı alıp sonraki garajımıza öyle geçeceğim. Haydi bakalım.
Şöyle sıradaki yerimiz buradaki evim benim. Buranın adı neydi? Burası Del Perro'ydu galiba buranın adı. Şimdi oraya doğru yola koyalım. Şu Vigilante'yi sürmesi çok güzel ya. Şöyle bir boost basalım. Uf. Kaza yapmasak iyiydi de. <laughs> Neyse. Hoppala. Bir de bu arabanın şeyi de çok hızlı yani normal boost basmamış hali de bayağı hızlı. Şu an hiç boost basmıyorum ve son derece hızlı. Ama basarsak bayağı iyi, iyi gidiyor yani. Şöyle evimiz burası arkadaşlar. Burası benim ilk aldığım evdi yani. Önceden şey vardı. PlayStation Plus'a özel her ay GTA 5'te 1 milyon dolar veriyordu. Bu yaklaşık bir 6 ay önce falan bitti ama. Ben ama oradan bir 5 milyon 6 milyon dolar aldım yani. O zaman çok iyiydi PlayStation Plus direkt her ay 1 milyon veriyordu GTA için ama artık vermiyor. Keşke verse. Evet, burada bizi dolu dolu bir garaj karşılıyor. Burada bir Dominator var. Bu Dominator'ı ben sokaktan bulup böyle bir renk yapmıştım kendine. Normalde bu da modifiyeli bir araçtır. İçi modifiyeli, sadece dışı şey. Bunlara sonra geleceğim. Burada da Sprunk diye bir araba var. Bu arabanın adı Buffalo muydu? Öyle bir şeydi galiba. Tam hatırlamıyorum. Şöyle bakalım. Aynen. Bravado Sprunk Buffalo. Bu arabayı neden aldım diye soracaksanız bu ve yanındaki şu sarı araba. Onun adı neymiş? O da Vapid Peaceweaser Dominator. Bu da şu Dominator'ın biraz daha böyle modifiyeli hali. Bunları neden aldığımı söyleyecektim. Bunlar ikisi de ücretsiz arabalar arkadaşlar. Bunların ikisi de 0 dolardı yani. O yüzden aldım bunları. Burada bir tane GTR çakması bir arabamız var. Elegy değil mi buna? Aynen. Enis Elegy RH8. Bu araba da çok güzel bir araba. Bunu da aslında videosunu çekmedim ama bunu yakın bir zamanda modifiye ettim. Burada bir tane Declasse Vigero var. Bu Declasse Vigero'yu da o zaman çok <laughs> hani bu oyunda fakirdim. Şey yapıyordum. Videosunu izlemiştim. Bu Declasse Vigero'nun önü kalkıyordu yani. Onu denemek için almıştım. Ucuz bir arabaydı zaten. Burada bir BMX'imiz var. Çok konuşulacak bir şey yok. İşte böyle zıplıyor falan. Onun için almıştım bunu da. Evet, burada dolandırıldığımı söylediğim ama sonrasında pişman olup çok beğendiğim bir motor var. Bu motorun adı da Nagasaki Shinobi. Bu motor gerçekten oyunun en hızlı motoru. Yani hala parasını hak edip hak etmediğine emin değilim çünkü 2,5 milyon dolardı. Ama bu motoru da çok seviyorum, çok hızlı. Modifiyesini de çok beğeniyorum yani, şu dişleri falan.
Burada bir tane Bravado Gauntlet Classic Custom falan öyle bir araba var. Bu arabanın da videosunu çekmiştim. Bu araba da ön kaldırıyor böyle. Hatta Fast and Furious arabasıydı bu da. Kimin arabası olduğunu bilmiyorum Fast and Furious'ta. Sadece arabayı biliyorum çünkü o filmi pek izlemedim. Yani serilerini falan izlemedim. Bu arabada benim hani şu kazinoda çark falan var ya, işte çark var, başka oyunlar falan var. Çarktan kazandığım ilk arabaydı. Bu arada çarktan kazandığım da baya çok araba var. Yani bir 2-3 tane falan araba var herhalde, 3-4 tane. Bu da çok hızlı bir araba, Declasse Mamba. Bunu da aynı şekilde çarktan kazandım. Bunu da videosunu çekmedim çünkü daha bunları YouTube'a başlamadan önce aldığım arabalardı. Ben yaklaşık GTA'yı ne zamandan beri oynuyorum? 2016'dan beri oynuyorum ama şey yok yani. Bu PlayStation'dan, PlayStation 4'ten bir yıldır oynuyorum çünkü PlayStation 4'ü yeni aldım. PlayStation 3'üm vardı önceden. Onu sattım. PlayStation 3'teyken bir sürü şey oynuyordum yani GTA oynuyordum. Bir sürü oyun oynuyordum. Bu arada PlayStation 3'te sanırsam şeydi galiba. Geçen Eylül ayında, yani 2021'in Eylül ayında mı? Hayır, Aralık ayında. Aralık ayında Xbox 360'tan ve PlayStation 3'ten GTA Online kaldırıldı diye biliyorum. Şu an pek emin değilim yani. Ben öyle duymuştum kaldırıldı diye. Kaldırılmasının sebebi de muhtemelen hilecilerdir. Çünkü çok fazla hileci vardı ve çok iyi hilecilerdi. Devamlı para atıyorlardı falan böyle. Bir server'a gidiyordun. Diyelim 10 kişi var. 7 tanesi hileci oluyordu. Bana da bayağı para atmışlardı o zaman. 243 milyar dolarım vardı. İşte o zaman o oyundaki her şeyi almıştım ama bu kadar çok çeşit yoktu tabi. Garajlarda bu kadar çok değildi. Neyse, çok gevezelik ettik. Sıradaki arabamız Albany Manana. Bu arabanın da videosunu çektim. Böyle hidrolikli midrolikli bir araba. Bu da gerçekten süperdi. Zaten bu Manana ile şu ilerideki Fast and Furious dediğim araba şey, ikisi de aynı videoda çekmiştim. Benim buradan almak istediğim araba, yani hiç emin olamıyorum. Manana'yı almak istiyorum ama bunu alacağım. Bu gerçekten çünkü nostaljik bir araba. İlk kazandığım arabaydı. Bu arabayı da şöyle dışarı çıkalım. Bu araba da hızlı bir arabadır bu arada. Zaten sıradaki yolumuz çok da uzun değil. Direkt şurada buradaki ofis garajımız. Arabamızı koyalım buraya. Geldik baba merkezine. Ofis garajı birden başlayalım. Bu ofis garajlarından iki tanesi dolu, bir tanesi boş diye biliyorum. Boş olan bir olabilir ya da iki olabilir. Ama 3 kesin dolu. Belki 3 de boştur, tam emin olamıyorum. Evet, ofis garajı bir doluymuş ve çok güzel doluymuş gerçekten. Çok iyi arabalar var. Ben şuradan başlayacağım.
Bu arabanın da çok büyük bir nostaljisi var. Pegassi Toros, Lamborghini Urus çakması bir araba. Bu benim ilk videomdaki ilk modifiye ettiğim arabaydı. Çünkü bu arabayı çok beğeniyordum. Ve oyunda da bayağı para biriktirmiştim işte. Video için para biriktiriyordum. Şimdi param bitti yani, bir daha biriktirmem gerekecek. Bu da çok nostaljik bir arabadır demiştim. Çünkü ilk videom bu, benim ilk göz ağrım. Yani bundan başkasıyla dışarı çıkmam yani, şimdilik onu söyleyeyim. Bunu da Çark'tan kazanmıştım YouTube'a başlamadan yaklaşık 2 hafta önce falan. Hatta böyle bir YouTube'a başlamadan önce bir şey yapıyordum. Video denemeleri falan yapıyordum. O zaman bu arabayı alıp modifiye falan etmiştim işte. Ama tabii onu yüklemedim. Sadece deneme için de. Bu da Honda Civic'den uyarlanmış bir araba. Adı bunun aynen Sugoi. Dinka Sugoi. Bu da önden çekerli olduğu için pek sevmiyorum. Zaten Honda Civic'i de pek beğenmem ben. Ama bu arabayı daha da çok beğenmiyorum. Çünkü önden çekerli. Önden çekerli arabaları sevmem. Bu Outrek tamamen dolandırıldığım bir araba arkadaşlar. Size şey videosu çekiyordum. Yeni bir şey gelmişti. Luxury Autos garaj maraj öyle bir şeyler gelmişti. Hatta sergideydi bu araba. Gittim sonra ben bunu aldım, şey sandım. Özel modifiyeler falan gelmiştir sandım. Daha hızlı olacak falan sanmıştım. Ama dolandırıldım. Bu araba beni dolandırdı. Ama Outrek çok hızlı bir araba. Ama sevmiyorum seni Outrek. Seni sevmiyorum. Neyse. <laughs> Karin Sultan var burada bir tane. Bu Karin Sultan'ı da ikinci videoma çekmiştim. Bu da nostaljik bir arabaydı. Hatta bunu siz yazmıştınız. Karin Sultan'ı modifiye et diye birisi yazmıştı. Adını hatırlamıyorum da. O yüzden modifiye etmiştim. Bu da Karin Sultan da çok iyi arabadır yani. Kimse kötü diyemez. Burada bir tane Torero XO var. Ben normalde bunun videosunda farklı modifiye etmiştim. Böyle asker desenli siyah beyaz yapmıştım. Ama bir hafta önce falan bunu değiştirdim. Ve böyle bir modifiye yaptım. Kırmızı çizgili böyle, içi de kırmızı. Bence şimdi çok daha iyi oldu. Hatta burayı böyle shorts olarak da paylaşabilirim. Çünkü shortslar daha çok izleniyor. Yani daha çok insanın karşısına çıkıyor. Sizin de karşınıza çıkar. Öyle görürsünüz. Arabayı değiştirdiğimi söyleyeyim dedim. Sonra bu yeni arabamı neden videosunu çekmeyi falan yazmamış olursunuz. İşte bu araba da böyleydi. Ayrıca bunu da değiştirdim arkadaşlar. Bu Lampada di Corsita. Bunu ben direkt böyle gri yapmıştım. O videoyu izlerseniz bu hem Corsita'yı hem de Torero XO'yu aynı bölümde modifiye etmiştim. Bu arabayı da değiştirdim. O zaman zaten bu arabayı çok beğenmemiştim. Yani hiçbir şey yakışmıyordu. Bir tek bir gümüş rengine yakıştırmıştım. O da seviyem yetmiyordu satın almak için. Bu arabayı da bu şekilde böyle değiştirdim. Bu araba çok çok güzel oldu yani. Eğer şu Toros'u yani Lamborghini Urus'u almamış olsam, yani onunla çıkacağım kesin olmasa bununla çıkardım herhalde.
Şimdi burası birinci garajın 1A kısmı, bir de 1B kısmı var diye biliyorum üst katta. Bir de oraya bakalım. Ve burada daha az araba var. Ama bu arabalar çok güzel. Bu arabayı gerçekten çok seviyorum. Şeye benziyor biraz. Pfister Comet S2 Cabrio ama biraz şeye benziyor. Porsche 911'e benziyor. Önünü çok benzetmişler. Arkası da benziyor aslında. Hatta Porsche 911 değil. Bu farklı bir Porsche modeli ama ben ona daha çok benzetiyorum. Onu daha çok benzetmiyorum da. İşte o modelin adını bilmiyorum diye. Bunu da ben bu şekilde zaten videoda da bu şekilde modifiye etmiştim galiba. Bu da çok güzel bir araba. Kullanması falan çok eğlenceli. Burada bir tane Tesla çakması arabamız var. Obey Omnis EGT diye. Böyle bir desen yapmışız buna da. Zaten buna çok eskiden değil. Bir buçuk aydır falan. 1,5 ay önceden yaptım. Bu da böyle bir elektrikli bir araba. Bu da çok güzel bir araba. Burada bir tane Benefactor LM87 var. Bu çok hızlı bir araba yani. <laughs> Üstüne çıktım. Neyse. Dediğim gibi bu araba çok hızlı ve manevraları çok iyi yani. Bu arabayı kullanırken bir formül arabası kullanıyormuş hissiyatını alıyorsunuz. Bunu da çok seviyorum ama tek kötü yanı tek kişilik olması. Arkadaşınızla falan binemezsiniz yani. Gerçi binebilecek arkadaşım da yok da. Neyse. <laughs> Neyse. Bunun üstü boştur muhtemelen. Aynen, burası boş. Şimdi de diğer 2A garajına gidelim. Yani ikinci kata çıkalım. Şöyle ofis garajı 2'mize gidelim. Ofis garajı 2 dolu mu bilmiyorum. Evet, burada iki tane aracımız varmış. Ama ikisi de bunların çok iyi arabalar. Draugr var. Videosunu yakın zamanda çekmiştim. Manyak ötesi bir araba cidden. SUV'lerin kralı. Dağa falan düz duvara tırmanıyor bu reis. Manyak ötesi bir şey. Çok seviyorum senin Draugr. Burada bir tane Benefactor SM72 var. Yok, SM722 var. Bu arabada böyle bir Mercedes'in bir modelinden alıntı yapılmış bir araba. Zaten GTA 5'teki çoğu arabada gerçek hayattaki başka arabaların telif yememek için birkaç kısmını değiştiriyorlar ama gerçek hayattaki bazı arabalardan alıntı. Bunların videosu zaten aynı videodaydı bunların ikisi de. Bunu pek sevmiyorum ama Draugr çok iyi bir araba. Şimdi bakalım 2B'de. 2A böyleyse 2B'nin dolu olacağını düşünmüyorum ben. Şöyle üst kat. Ve burası boşmuş. Bir de üstüne bakalım.
Ve 2C de boşmuş. Şimdi de 3. kata geçelim. Öyle 3. katımız. İnşallah burası doludur ya. Pek emin değilim ama. Aa, burası boşmuş. Bir de üstüne bakalım. Zaten altı boşsa üstleri de boş oluyor. Neyse bir çıkalım buradan bir tamamen. Şöyle. Aa, buradan şeyimizi almadık. Arabamızı almadık. Ofis garajı 1'e gidelim. Oradan arabamızı alalım. Pegassi Toros'umuzu unuttuk. Onu nasıl unuturuz? Evet. Burada kral. Cidden kral ama yani. Dışarıya çıktık. Evet, bir tane daha garajımız var diye biliyorum. O da şeydeki garajlar. Şimdi aklıma geldi. Normalde unutuyordum. Hatta bunun dışında şey de var yani. Neydi onun adı? Arena Workshop'umuz da var. Arena World'un garajı da var. Night Club garajı var. Gece kulübü garajı var yani. Bir de ta burada ileride bunker'ımız var. Bunker'ın yanında da Facility var. Yani daha gezecek tonla garajımız var. Şimdi Night Club'ımıza doğru gidelim. Evet, gece kulübümüze gelmiş bulunmaktayız. Şöyle dur bakayım şurada. Tavuklar yine coştu. <laughs> Şimdi basement level 1'e geç bakalım. Bu Night Club'ın da yerin altında 4 katı var. Evet, burası boşmuş. Yani burada bir tane araba var. Bu arabayı kullanabiliyor muyuz? Kullanabiliyormuşuz. İn bakalım şöyle. Şuralara geçelim. Benim buraya değil de şeye geçmem lazım ya. Garajların olduğu kata geçmem lazım. Evet arkadaşlar, ben basement level 2'ye baktım. Orası da boştu. Direkt buraya geçtim o yüzden. Burada iki tane aracımız var. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bu da benim şeyden kazandığım bir arabaydı. Neydi? Heh. Oha, adını unuttum. Çarktan kazandığım bir arabaydı. Bu araba pek güzel bir araba değil ama yani çok hızlı bir araba değil ama dışını böyle güzel yani. Bu arabayı da sokaktan buldum ve hoşuma gitti yani, böyle şeye benziyor biraz. Volkswagen Touareg'e benziyor ama beğendiğim için bunu da aldım yani. Ben buradan hangi arabayla çıksam? Bu arada basement level 4 de boş. O yüzden bu ikisinden biriyle çıkacağız. Şununla çıkalım ya. Bunun bir kornası var böyle değişik. Onu da size göstermiş olurum.
Gece kulübünün içinde Terrorbyte da vardı arkadaşlar ama yani onu çok gösterecek bir şey yok yani. Videosunu çekmiştim zaten. Videosunu çekmedim galiba Terrorbite'ın. Pek emin değilim, çekmiş de olabilirim ama çekmedim diye hatırlıyorum. Yani bildiğiniz Terrorbite işte. Bu da böyle yavaşlar abidesi bir araba. Duydunuz mu kornasını? Bunun böyle farklı bir kornası var. Bu araba ön kaldırıyor mu bilmiyorum ya. Bakalım be. Ve biraz olsa ön kaldırıyor. Şöyle. Biraz ön kaldırıyor. Sıradaki garajımız şöyle bir bakalım. Arena Workshop var yakında. Şimdi bir oraya geçelim. Zaten orada sadece iki tane arabamız var. Birinin videosunu çekmedim hatta ama bir gidelim bakalım. Bakın arkadaşlar. Benimle kavga edecek bak. Ha, ne oldu? Bir arabana sürttürdüm diye. Bir de bana küfür etti. Neyse. Arkadaşlar ben birinci kata da baktım ama galiba bu arabalar patlamış. Ben size onları başka bir videoda göstereceğim. Yani biraz para biriktirdiğimde. Şimdi de Facility garajımıza geçiyoruz. Arkadaşlar ben Facility'ye geçelim dedim ama Facility'den önce burada bir bunker'ımız var. Bunker'a bakalım. Bu arada operatörle geldim buraya çünkü o arabayla hayatta bu kadar yolu hızlı kat edemezdim. Evet, niye giremiyoruz? <laughs> Hadi bakayım ya. Şunun açılışı gerçekten çok süper. Ne facility'si ya? Facility diyecektim. Bunker'ımıza geldik arkadaşlar. Bu arada ben bu bunker'a bu araçları sokmuşum. Bu aracı hiç kullanmamıştım. Burada bir tane şeyimiz var. Bunun adı neydi ya? Mobile Operation Center. Adını unuttum bir an. Neyse, burada başka bir şey yok işte, sadece Mobile Operation Center var ama bunu da göstermek isterim size. Ben bir dışarıya çıkayım. Facility'ye geçelim. Facility'ye de geldik arkadaşlar. Burada pek güzel araçlar yok ama şey araçlar var yani. Ama girsen içeri. Dondu. Bugün oyunda bir sıkıntı vardı. Zaten birkaç kere drop yedim. Bu Facility'nin içinde bir tane güzel araba var benim bildiğim. Bir tane motor var. Motor belki de yoktur bilmiyorum. Ama genel olarak kötü araçlar var. Yani sokaktan bulup içine kattığım araçlar var. Hadi bakayım. Bunun da açılışı çok güzel ya. Araçlarımız yukarıda. Şöyle gidelim.
Öncelikle arkadaşlar burada en çok sevdiğim şeylerden biri motor var. Bildiğiniz Bati 801 işte. Güzel bir motordur kendisi. Burada bir tane Dominator GTX var. Del Perro'da gösterdiğim Dominator'ın daha iyi hali. Bu çok güzel bir araba. Burada bir tane neydi bunun adı? Kayınz Mesa var. Bu sokaktan bulup içine kattığım bir araba. Pek güzel değil. Şuraya karşıya geçelim bir. Bunlar da yine sokaktan bulduğum araçlar. Şöyle göstereyim sizlere. Pek iyi araçlar değiller tabii ki. Sadece bu mu? Yok, bu da güzel değil ya. Evet, başka da aracımız yok galiba. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Aralarda geçişler yani bunker'dan Facility'ye falan geçerken çok mesafe yok ama normalde evden Facility'ye geçerken çok mesafe var. O yüzden bu video beni biraz uğraştırdı. Ama güzel olmuştur. Umarım güzelse değmiştir yani. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma aşağıdan abone olmayı, görüşlerinizi ve isteklerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.